Herkese merhaba. Yeni bir yazar ve kitabıyla yine birlikteyiz. Bu seferki yazarımız Suat Derviş ve kitabı Kadıköy'de Muhakkak Bir Define Var. Suat Derviş'le başlayacağız. Suat Derviş asıl adı Hatice Saadet. 1901 yılında İstanbul'da doğuyor. Tıp profesörlerinden İsmail Derviş Bey'in kızı. 1918 yılında 17 yaşındayken Suat Derviş Almanya'da Berlin Konservatuvarı'nda piyano bölümüne kayıt oluyor. Sonra Edebiyat Fakültesine geçiyor. Doğu dilleri ve felsefe derslerine yöneliyor. 19 yaşından itibaren yazıları gazete ve dergilerde basılıyor yazarın. 20 yaşında Berlin muhabirliği ve gazeteciliğe başlıyor. 32 yaşına kadar Almanya ve Türkiye arası bir hayat yaşıyor yazarımız. Türkiye'ye dönünce birçok gazete ve dergide muhabirlik ve köşe yazarlığı yapıyor. 1972 yılında 71 yaşındayken ardında 50'ye yakın roman ve 300'den fazla öykü bırakarak yazarımız ölüyor. Bu roman Kadıköy'de Muhakkak Bir Define Var. 34 yaşındayken tefrika halinde yazılıyor ve sonra kitap haline dönüşüyor. Define avcılarının şehrin altını üstüne getirdiği bir polisiye okuyoruz. Pek aşina olmadığımız bir ortam var tabii ki. Cumhuriyet'in ilk yılları, Moda, Kadıköy, Kalamış, en çok gördüğümüz bahsi geçen yerler bu romanda. Deniz kulübü, kotra, tekne, tenis kortu, balo sahnelerinin olduğu, diğer taraftan da gizli geçitler, dehlizler, eski kiliseler, şapeller, ayazmalarda geçen sahnelere şahit oluyoruz. Günümüz hızlı hayatında etrafımızda olan ama pek de fark etmediğimiz, pek tanıdık olmadığımız Bizans döneminden ve Osmanlı'dan kalan tarihi eserlere dikkat çekerek farkındalığımızı arttıran bir roman bu. Diğer taraftan da kötü mü değil mi, cani mi, şirin mi, heyecan ve kolay para peşinde koşan ama bir taraftan da bir o kadar da nazik ve kibar, değişik milletlerden oluşan define avcısı bir ekiple karşılaşıyoruz. Gerçek olamayacak kadar naif bir ekip ve sanki Genç bir kadın yazarın fantezi dünyasında gibiyiz. Kötü karakterleri oluşturamayacak kadar naif bir yazar var karşımızda hissiyatından kurtulamadım ben. Dönem itibariyle büyük ihtimal konuşmalarda çok naif. Eski Türk filmlerindeki gibi cümleler var. Nasıl cümleler? Neyin var kuzum tarzında ifadeler var bol bol. Ve bu cümleler beni eğlendirmedi değil. Bu replikleri okurken yüzümde hep bir tebessüm vardı. Ama günümüz zamanından bakınca çok da gerçekçi durmayan konuşmalar ama zamanın ruhu tabii ki çok ciddi değişti. Bu noktada da çok doğru bir yorum yapamıyorum diye düşünüyorum. Diğer taraftan da bu kadar da kibar olunmaz ki demeden de edemiyorum kendimi. Roman aslında sonuna kadar sürükleyici ama eleştirilmesi gereken en önemli tarafı bence romanın sonu diye düşünüyorum. Bir anda bu şekilde bıçak gibi kesilmeseydi hissi oluştu bende. Sonuç olarak 1935 yılı İstanbul yaşamı hakkında, İstanbul'da Bizans döneminden başlayarak Osmanlı'yı da içeren gözle görülen ve görülmeyen çok zengin tarihi eserleri hakkında bir fikir sahibi oluyoruz. Haddime tabii ki değil ama 2014'ün Ekim'inde bu kitaba 10 üzerinden bir puan vermem gerekse herhalde bu en fazla 6 olurdu diye düşünüyorum. Ama İstanbul tutkunuysanız yine de bu kitap okunabilir. Size birçok şey katacaktır. Bana çok şey kattı. Bu seferlik de bu kadar. Bu kitap bu hızlı hayatta biraz gülümsemek ve eski Türk filmleri tadında bir şeyler okumak istiyorsanız okunmaya değer olduğunu düşünüyorum. Bir sonraki yazar ve kitabıyla yine buluşacağız. Herkese selamlar, görüşmek üzere.